Arkadaşlar üç. Kabe'yi koklamadan geldim ama manzara geldi. Mültezem neresi arkadaşlar? Mültezem biliyor musunuz? Mültezem. Duydunuz mu? Mültezem Hacerül Esved ile Hacerül Esved ile Kabe'nin kapısı arasındaki yere mültezem denir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağ elini kapıya koyar, sağ yanağını yapıştırır ve orada dua edermiş. Arkadaşlar hanımefendiler de belki nispeten diyebilirim duruma göre ama beyefendiler mutlaka mültezemde dua edin. Oraya bir yapışın. Sevdiklerinize dua etmeden, bakın arkadaşlar bu çok önemli. Sevdiklerinize mutlaka dua edin. Orada. Orada dua edin ve e, onlara tavaf hediye edin. Şöyle yapıyorum ben. Telefonla çok uğraşmamakla birlikte bir tavaf yapıyorum. Tavaftan sonra otele gidiyorum. Diyorum ki arkadaşlar ben arkadaşlara mesaj atıyorum. Çünkü internet o Kabe'de yok, Wi-Fi'den bağlanıyorum. Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e listeyle arkadaşım senin adına bir tavaf yaptım. Duasını sana bıraktım. O kadar güzel tepkiler alıyorum ki arkadaşlar. Lütfen bunu yapın. Arkadaşlar tavaf gönderin. Kaç kişi bana tekrar mesaj attı. Ya böyle bir hediye almamıştım. İki rekat namazda ben kıldım. Yıllardan beri alnım secde görmüştü. Ben secde ettim. Yapın bu güzelliği ya. Yapalım bu güzelliği.